İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün Turmoil oynuyoruz. Turmoil, Turmoil, Turmoil. Neyse artık. Petrol zengini olacağız. Bugün paraya para demeyeceğim. Ben bu oyunu bitirdim fakat New Campaign diyerek başlıyorum yeni bir oyuna. Tüm datalarım silinecek mi? Silinsin, olsun varsın. Normal diyorum. Tipimizi Ricardo seçelim. İsmi hoşuma gitti. Ricardo oluyoruz. Bunlara hemen geçiyorum. Olayımız tamamen petrol kazanmak. Hemen şuraya girelim. Ve ilk alanımıza geldik arkadaşlar. Tutorial'ı geçeceğim zaten, ben anlatacağım. Bir kasabamız var. Kasabanın merkezinde, Town Hall'da, yani belediye binasında çeşitli alanlar açık arttırmaya sunuluyor. Siz de bunları alıyorsunuz. Böyle rakiplerimiz var. Siz de bunları alıyorsunuz. Mesela bu elemanlar bunları seçmiş. Daha doğrusu otomatik veriliyor. Ve daha sonrasında alınacak. Ve orada petrol arıyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken bir konu. O şeyde birazdan göreceğiz zaten. O zaman geleyim. Bankaya falan hiç girmiyorum. Dig deyip, yani kaz deyip başlıyoruz ilk bölümümüze. Paramız gitti. 2000 gitti şey için. Ne denir ona? Arazi için. İki tane scanner, yani dowser diyoruz biz buna. Petrol arayan eleman yapıyoruz hemen. Bir tane olur, iki tane olur. Çünkü 2000 parayla geliyorsunuz buraya. Şimdi bulduklarında bize ıslık çalacaklar. Ve oey diye el sallayacaklar. Aha, buldu bir tanesi. İkisi de buldu. Buraya bir tane yapalım. Sen biraz bekle. Buradan aşağıya doğru hafif hafif indiriyoruz. Çünkü fazla indirmeyin. Petrolü bulduğunuzda fazlası boşa gider. Birazdan bulduk mesela. Bak, burası petrolmüş. Evet, ilk petrolümüzü çıkartmaya başladık. Hemen bir tane at arabası yapalım. 900 paramız var. Bir tane daha at arabası yapalım. Çünkü doluyor gördüğünüz gibi. Bir tane de buraya hemen petrol şeyi, sondajı başlatıyoruz. Bir tane daha arama kurtarma ekibi. Şuraya salacağız. İkiniz de şuraya gidin. Onu unuttuk vallahi. Bayağı oldu ben oynamayalı çünkü. Ha, bu bulamadı hala. Şöyle bir 100 dolar daha harcayalım. Aha, bulduk. 100 dolar fazlaymış. Bayağı büyük bir yer bulduk galiba. Hemen iki tane daha vagon yapalım. Bu vagonlar lazım olacak. Hepiniz şuraya satılacaksınız. Arama kurtarmacı bir tane daha. Daha vardır çünkü buralarda petrol. Her galonu işte 1.5 dolardan satılıyormuş. 1.05 affedersiniz. Görüyorsunuz paramız arttı. İstersek silo yapıp çıkardığımız petrolleri depolayabiliriz. Mesela çok düştü diyelim fiyatı petrolün. O depolarız. O ara satmayız petrolümüzü. Sonrasında petrolün fiyatı arttığında satabiliriz. Bu tarz stratejiler benimseyebiliyorsunuz. Yalnız belirli bir süre var. Mesela Mart, evet, Mart 31 Mart'ta bitecekmiş buradaki şey süre. O sebeple elimden geldiğince vagon yapayım.
Burada yine bulamadı. Biraz daha aşağı bulduk. Güzel. Bu çekmeye başladı zaten. Hiç gerek yok yenisine. Hepiniz buraya satıyorsunuz abi. Her yeni geldiğinde arttırmamız gerekiyor. 5 vagonumuz var. 5 vagonu da buraya satmasını istiyorum. 1.07'lerden 1.06'lardan 0.57'ye düştü gördüğünüz gibi. Daha düşük fiyattan satılıyor şu anda. Ama zaman zaten az. Bu petrollerin hepsini harcayamayacağım. O sebeple satıyorum direkt. Ama dediğim gibi çeşitli taktikler belirleyebilirsiniz. Silolar yapıp biraz petrolü elimizde tutup fiyatı arttığında tekrar gönderebilirsiniz. Yakında zaten sağda gelecek. 1-2 bölüm içinde gelir sağda. Evet, son aya girmişiz. O sağdan da petrol satış yapabiliyorsunuz. Mesela burası azaldı, orası daha yüksekse oraya geçiriyorsunuz. İkisi de düşükse ikisine de satış yapmayı durduruyorsunuz ve dur ya, bir tane daha aramacı yapayım. Daha biraz var. İkisine de satışı durdurup yükselmesini bekliyorsunuz herhangi bir tanesinin. Sol şirket ve sağ şirket olarak geçiyor bunların isimleri de. Yakında doğalgaz falan geliyor. Çünkü tüm oyunu oynamayacağım için size spoiler da vermek istiyorum. Doğalgaz geliyor, bilmem ne geliyor, elmaslar var falan filan. Burada kazandığınız paralarla artık bir şey yapmayacağım ya. Boşa para harcamanın alemi yok. Burada kazandığınız paralar dediğim gibi açık arttırmalarda işe yarıyor ve bir süre sonra oyunun sonunda, spoiler'ı yine vereyim. Oyunun sonunda başkan, bizim belediyenin başkanı istifa ediyor, istifa mı ediyor, emekli mi oluyor neyse artık. Ve belediyedeki, bu daha doğrusu köy ağası gibi bir şey aslında. Para şey, köy onun, belediye, <laughs> şehir onun hisselerini satışa çıkartıyor. Mesela şurada bak bir tane daha buldu. %50'nin üzerinde hisse varsa şöyle götürüp mesela buradan da çekebilirdik. %50'nin üzerinde hissesi olan da yeni sahip oluyor şehire. Bizim ne kadar paramız oldu? Şu an son satışlarımızı yapıyoruz. Yapamadık. 2000. Güzel. 3000 küsur harcamışız. Kazandığımız para 3400'müş. 2000 ile başlamışız. 3000 küsur kazanmışız. 3000 küsur satmışız. Profitimiz yani karımız 2000'miş. Çünkü ilk başta da harcadığımız paralar var ya, o yüzden profit geçiyor. Mesela biz para kazandık. Bu herif para kaybetmiş. Tek para kazanan biziz. 2000 dolar gayet güzel. Haşırtlı da Blackboard. Geliştirmelerimiz var. Mesela <clears throat> işte bu şeyin borularımızın taşıma kapasitesini yükseltiyor. Bu siloların boyutunu yükseltiyor falan filan. Hiçbir şey almayacağım. Town Hall'a gidip hemen alan açık arttırmasına gidiyoruz. Demin bahsettiğim şey buydu. Her alanın şöyle gördüğünüz gibi çeşitli kalitesi var. Mesela bu 46'ymış. Genelde bunların etrafları hani büyük fazla olanların etraflarında daha fazla çıkabiliyor. Yani 46 ise şuralarda 40 falan çıkabiliyor ama buranın 28 olması büyük dezavantaj. Hani 28 bayağı düşürecektir. Biz şöyle Şuradan alalım mesela. Eğer aynı yere almak isterseniz mesela normalde 1000 ile alıyorsanız ya da 100 ile alıyorsanız 1000 ile alınıyor. 2000 veriyorsunuz falan filan artıyor. O sebeple dikkat etmek lazım. Let's go. 2000 dolar yanımıza alıyoruz. Tamam, hadi alalım gidelim. Evet, sağ şirket de geldi gördüğünüz gibi. Seven 30 June'da bitiyormuş. Arama kurtarmacılarımızı koyuyoruz. Bir sus arkadaş, bir sus ya. Az laf çok iş. Bak 38 038 94. Şu an burası daha avantajlı. Buna satacağız. Bulun da hızlı bulun. Bu adamların bulma hızını falan arttırabiliyoruz ya da daha derinleri görebilme, daha derinleri araştırabilme hızlı şeylere, yetenekleri kazandırabiliyoruz. O demin bahsettiğim geliştirme yerlerinden hemen buraya koyduk. Biraz fazla çektik ama yeter bence. Yani boşa gitmez. Buralarda çok sığ da çıkmayabilir. Bir tane daha bulduk. Hemen onu da gönderelim. Bu aldıklarımızı da şu an şuna götürelim. Dur. Şuradan aşağı doğru çekmeye başladım. Aslında buradan çekmenin alemi yoktu. Boşa para harcadım. Direkt şuradan çekebilirdim. Hem bunu yapmamış olurdum hem pipe yapmamış olurdum ama bunun bu eski pipe'dan çekmesi için buranın bitmesi lazım. Bitmeden burayı çektirmek saçma oluyor. Yan yana iki yerden, yani farklı farklı iki yerden çektirmenin bu açıdan avantajı var. Daha hızlı bir şekilde üretim yapıyorsunuz. 55, 54, 54, 55. Bu yükseldi. Buna geçiyoruz hemen. Bir tane daha arama kurtarmacı yapalım. <laughs> Arama kurtarma neyse artık. Bu 65'lerde bu 50'lere düştü. Hemen sol şirkete satışa başladık biz de. Kapitalizm lazım. Bunun oyunun devamında Aralık'ta, 31 Aralık'ta mı bitiyordu? Yani daha geç bitmeye başlıyor. O sebeple daha fazla bir süreniz oluyor. Onu unutmayın. Hani şu anda kısa da olsa bir tutorial modunda olduğu için bu şu an süreler kısa. Gelecekte artıyor. Şu an bunun bulmasını bekliyorum. Gerekirse mesela şöyle bir şey yapıp daha da mantıklı hareket edebiliriz. Mesela bir pompa daha buraya, sondaj makinesi neyse artık çıkartıp iki sondaj makinesiyle birden çok daha hızlı bir şekilde, çok daha fazla bir şekilde petrol aramasını sağlayabiliriz ama bunun büyük olmasına dikkat edin çünkü buradaki petrol bitince bitiyor. Yani bunlar boşa gitmiş oluyor. Ona dikkat etmekte fayda var. Biterse hemen şuraya çekelim. Bunu kullandırtmaya başlarım. Şu an biraz para birikmesini bekliyorum. Evet, bunların dolmamasına dikkat edin. Dolduklarında şey oluyor çünkü arkadaşlar. Fışkırıyor ve fışkırdıklarında da işin kötü tarafı size ceza yazılıyor. Boşa götürdüğün ham maddeyi falan filan modunda. O sebeple dikkat etmekte fayda var. Bu at arabalarının da kapasitesi arttırılabiliyor. Her şey oyunda geliştirilebiliyor. O sebeple o geliştirmeleri kontrol etmekte fayda var. Bak şuraya göndermediğimiz için at arabalarımızı bomboş duruyorlardı. Hemen şunu boşalt abi. Aferin.
Tam altında bulamayabiliyor bazen. Yanlara gitmekte de fayda var. Aha bu da başladı. Çok güzel. Tam buldum. Bulduğu adam hani buldum deyip de oraya sondaj koyduğumuzda adam yok oluyor zaten. Şu an 1.27. Bu yükselişte bu alçalışta şu an eşitlendiler. Hemen sağ tarafa döndürüyorum adamlarımı. Çünkü daha avantajlı. Buranın petrolü bitmek üzere mesela. Daha zamanımız var. Buradaki adamdan şuraya doğru bir çok çektim ya. Şuraya falan çeksem yeterdi bence. Evet aynen yetermiş. Hemen sağ tarafa gönderttik. Oradan çekmeye başlasın. Seni de göndereceğim hacı oraya. Şuralarda ne kadar az maliyet o kadar avantaj bizim için. Sen aramaya devam ediyor musun? Evet ediyorsun. Gördüğünüz gibi bunun petrolü bitmek üzere. Burada petrol var. Oradan çekmeye başlayacak. Aha buldu. Şöyle bir 150 dolarlık. Fiyatlar ne durumda? 132'lerde. Bir tanesi boş boş duruyormuş. At arabası yapmam şu an gerek yok ya. Biraz fazla çektik ama olsun. İyi iyi. Biraz daha çekelim. Aa bulduk. Ulan. Tam dibinde bırakmışız. At arabası koyayım hemen. 1.20'den satılıyor şu an. 3000 küsur gayet güzel kar ediyorum şu anda. April. Çok az kalmış ya. Nisan'dayız şu an. Mayıs var. Haziran var. Haziran'ın sonunda bizim bitişimiz zaten. Bura bitecek gibi. Buradan şuraya çekerim. Hiç yeni bir sondaj yapmam. 0.97. Sat abi. Sat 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 sat. Kendimi kardeş payındaki şey gibi hissettim. Neydi herifin adı? Dişlek herif vardı ya. <laughs> Onun bir repliği vardı. Sat sat diye. Tabii küfürlü olduğu için söyleyemiyorum ben. Sat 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 sat. Hadi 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 davay davay. Burası da bitiyor bak. Burada güzel çıkarsa hemen buraya döndüreceğim bunları da. Bura bitmek üzere çünkü. Aha bulduk. Hadi çok kötü. Ah tamam. <laughs> Lan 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 yanlış oldu. Neyse. Sen hacı şuraya dönüyorsun hemen. Çok da iyi dönemiyor çünkü sıkıntılı gördüğünüz gibi. Birbirinin de üzerinden geçmemesi lazım. Sen şuraya. Sonra sen şuraya. Sen de şimdilik kal burada ya. Tıt tıt tıt. Hemen bir araba daha. Satışlar 59 olduğu halde buraya gidecek. Burası bitmiş mesela. Burası bitmedi hala. Burada petrol var. Şuradan da petrol çıkartmaya başlayayım. Sen de şöyle gel hacı gelebiliyorsan. Burası da bitecek çünkü. Mayıs'a geldik. Bir tane daha araba koymakta fayda var. Mesela bu bayağı gitmiş. Şu an sol tarafın fiyatı daha yüksek. 10 at arabamı da sol tarafla çalışmaya gönderdim. Burası hala bitmedi ha. Enteresan. Burası bitti. Güzel zamanlamayla buraya çektik. 3 sondaj makinesi de şu an bu petrolü arıyor. 90'da burası 60 centte. 1 dolara doğru çıkıyor. Son aya girmek üzereyiz.
Seni şu an çekmek istemiyorum. Boşa 300 dolar vermek istemiyorum. Belki bitmez buradaki petrol o zamana kadar. 300 dolar boşa gitmesin. Yalnız şeyler fazla doluyor. Ben 1-2 at arabası daha kullanmaya başlayayım. Hatta full yapayım. 15 at arabasına kadar çıkartabiliyoruz. Sonra 20'ye çıkabiliyor bunlar. Yine güncellemelerle yani son aya girdik bu arada. Yine aha bitti bak. Yükseltmelerle onu halledebiliyoruz. 300 dolarlık bir para harcadık. Acaba 300 doları çıkartabilir miyiz bu değiştirmeden? Umarım çıkartabiliriz. Sağlam da kazanç elde ettik ama bak. Şu an 8000'lerdeyiz. Çok güzel para kazandık. At arabalarını arttırdım çünkü kalanlar bir işe yaramıyor. Yani boşa gitmiş oluyor. Ve bir ay daha zamanım vardı, o sebeple burası çok büyükmüş ya. Bir sondaj daha çekip burayı tutabilirmişim. Şu an 4 tanesi buraya çalışıyor ama en başta şurayı bulsalarmış var ya, pöy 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 pöy. Yanına 2 tane 3 tane daha koyardık, sonra buraları bulurduk falan. Of ne para be. Neyse bayağı kazandık. Benim gözüm doymuyor abi. Petrol böyle bir şeymiş demek ki. <laughs> Petrol bulunca Amerika niye istila ediyor bir yerleri zannediyor musun? Bu yüzden işte. Buraları hızlıca bitirelim. Zaten son aya girdik. 24, 25, 30'da bitiyor aynen. 30'da bitiyor. 1.15 ile burası satıyor. Şu an buna çevirsem bitti zaten. Oraya gitmekle uğraşıyorlar. Bu arada tüm petrol kaynaklarını kullanmış ve bitirmiş olursanız ekstra para kazanıyorsunuz bölümün sonunda. Aynı zamanda atıyorum tüm kaynakları buldunuz, tükettiniz ya da tüketmeniz fark etmez. Bulmadınız fark etmez. Oyunun belirli bir bölümünde yeter lan dediniz bu kadar. Ben daha fazla yaparsam zarar edeceğim bilmem ne. Kalan bölgenizi satabiliyorsunuz. Yani erken bitirmeniz, son aydan önce verirseniz bitirirseniz biraz para veriyorlar size ekstradan. 15.000 dolarlık bir kar etmişiz. 15.000 doları geçmişiz. Adamların ırzına geçtik. Yani çocuğu koymuşuz, haberimiz yok. Burada da çeşitli geliştirmeler. Bu da bizim o arayıcı amcamız. Hızını arttırıyor. Daha derine gidebiliyor. Daha derine araştırabiliyor. Bir tane kunduz herhalde bu. Kunduz olmaz lan. Ne o şeyde gezen neyse işte. Ondan var. Onu istediğiniz yere 5 yere, 4 yere, 3 yere gönderebiliyorsunuz böyle. Küçük küçük kazılar yapıyor. Ya da scanner var. Direkt istediğiniz bölgeyi açabiliyor. Bu şekilde bir oyun. Fazla uzun uzatmak istemiyorum. Keşke o Continue Campaign'den nasıl olduğunu gösterseydim. Şöyle bir bonus Island'da da oynamak istiyorum. Her şey açık gördüğünüz gibi. Hemen bir arama kurtarma timi 2. Ne kadar paramız var? 750. Geliştirilmiş halde sanırım bu. Ha, daha geliştirilmek. Pardon. Bu 750 paramız değil bizim. At arabalarını geliştirmek için 750. Hemen şöyle başlayalım.
Şurada çeşitli şeyler geldi görüyorsunuz. Çünkü oyunda taşlar gelmeye başlıyor. Yani siz kazıyorsunuz ya, önünüze taş çıkıyor ve o taşı kıramıyorsunuz. Ya çevresinden dolaşacaksınız ki bazılarının çevresinden dolaşılmıyor. Ya da şu amcayı 750 dolar harcayıp şu amcayı alacaksınız. Bu da hemen vagonlarımızı koyalım. Bu da neye yarıyor? O taşın içinden geçebilmeye yarıyor. Şu da hızını arttırıyor bu arada. Öyle olaylar var. Çok güzel güncelleştirmeleri var. Çok eğlenceli bir oyun. Steam'de 30 liraydı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim ya da indirimde olabilir. Siz bir bakabilirsiniz. Turmoil diye yazılıyor oyunun ismi. Hemen iki tane at arabası şimdilik yeter. Bir tane daha arama kurtarma timi gönderelim. Şu hızlandırabiliyoruz bu arada ya. Ben niye hızlandırmadım ki? Ben hep hızlandırırdım normalde. X'e basıp tutarak. Ben hep böyle oynardım lan. Unuttum valla. Ulan çok oldu oyunu oynamayalı ya. Doğru. Şöyle hızlı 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 hızlı. Aha buradan da bulduk. At arabası lazım. Şart şu anda. Hepiniz şuraya satın. Şuraya satın. Oranın fiyatı düştü çünkü. Yeni bir tane daha arama kurtarma. Bir tane daha. Bir daha at arabası. Ne hangisi buldu? Şu da buldu. Sağdaki de buldu. Biraz aşağı in hacı. Sen de gel. Paramız bol olduğu için şu an rahat rahat harcayabiliyorum diyeceğim. Para kalmadı. Çok güzel yerler bulduk. Burası biraz büyük gibi ha. Ne durumdayız? Oo, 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 taşıyor, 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 taşıyor. Sat, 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 sat. Allah taşıyor. Bak zaman gelmeye başladı. O zaman içinde şey yapmazsanız, tutmazsanız orayı, yani içini boşaltmazsanız biraz fışkırıyor. Oh, onu da kurtardık. Fışkırdığında da size ceza yazılıyor. O cezayı yemek istemezsiniz. Şöyle 750 dolar harcayıp tüm at arabalarımı güncelledim. Böylece aha gitti işte. Allah kahretsin. Biraz ceza yedik demektir bu. Böylece daha fazla taşıma kapasitesine ulaşıyorlar. Bu da büyük bir avantaj. 1000 dolar daha verirsem ki vereceğim şimdi, daha da güncellendiler, hızlandılar falanlar filanlar falanlar filanlar. Bir arama kurtarma timi daha. Buranın fiyatı daha çok arttı. Buraya gelin. Şunu ben 15'liyim de en iyisi. İçimde kalmasın. Sonra uğraşmaktansa. Hemen şuradan aşağı. Bak buradaki petrol bitmiş. Hemen sen şu yana yardıma git. Hop alırım bir dal. Vallahi alırım bir dal. Şu an 20'ye kadar çıkartabiliyorum çünkü her şey açık burada. Normalde 15'ti biliyorsunuz ama 20'ye çıkartabiliyor. Bu arada şunu da göstereyim. Mesela şu bölgede petrol var mı diye bakıyorum. Gittikçe büyütebiliyorum. Vallahi çok güzel petrol varmış. Koş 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 koş. Şurada da var. Şu altta da var. Süper. Bunun dışında şey de var. Aha bak taşa denk geldi. Hangisi taşa denk geldi? Şu taşa denk geldi. Taşa denk gelme. Şuradan gidebilir misin? Yine taşa denk geldi. Şöyle gel abi. Çok güzel. Taşa denk gelmeden hallettik. Bu arada normalde tek bir pipe'tan tek bir şey çıkabiliyor. Bu hatırlarsınız ilk oyunda. Şu an şuradan falan çıkartabiliyoruz. Çünkü geliştirmeler yapılmış halde burada. Şu herifi bulmuştu değil mi bu? Şöyle biraz aşağı inelim. Şu bitmek üzere. Şu bitecek. Onu şuradan şuraya doğru çekelim.
Burada da bayağı büyük bir kaynak var muhtemelen. Hemen şuraya bir tane daha yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Yerimiz kalmadı. Sen şöyle gel. Sen de şuraya yardıma git. Ne durumdayız? Bu 30'a düşmüş bu arada. Buranın fiyatı daha yüksek. Biraz da at arabası yapalım. Biraz değil, bayağı yaptık ama olsun. Hepiniz şuraya satıyorsunuz abi. Şöyle bir scanner'dan şuraları bir kontrol edelim. Büyük bir alan kontrol etmek istiyorum. Zaten paramız çok gibi. Şöyle bir kontrol edelim ya. 1000 dolar verdim buraya. Küçük küçük kaynaklar var. Şurada bir tane var. Ve şurada şu alttaki kaynak güzele benziyor şu. Şuraya gidebilir mi acaba? Onu merak ediyorum. Gidemezse büyüt... Aa bak, taşa denk geldi. Evet, gidemiyor. O zaman seni drillliyoruz. Artık sen taştan geçebileceksin. Aynen. Tamam. Şuradan da şuraya. Sonra bu niye almayı bıraktı ya? Sen niye toplamayı bıraktın lan? Şuradan şuraya git. Bak şurada gaz var. Doğal gaz. Bunlara elleşmemek gerekiyor. Tamam. Bu niye toplamıyor abi? Ben onu anlamadım. He, kapatmışız ya. Uf, üzerine tıklamışım demin. Yanlışlıkla. Bir arama kurtarma daha yapalım şurada. Şurada bir tane petrol var. Büyük bir alanda arama yapalım. Bonus land olduğu için çok güzel kaynaklar var tabi burada. Oy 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 oy. Şöyle bir tane daha gel buraya. Şuradan bir tane daha. Sen şöyle bir gel. Bakalım oralarda ne varmış ne yokmuş. Ha bak, doğalgazı geçtik, güzel. Şurada bir şey var. Petrol, süpersin abi. Mesela baktık artık geçemiyoruz. Şuraya kurabilecek miyim? Şuraya kurdum. Baktık geçemiyoruz. Şuradan ekstra olarak bağlantı yaparız ve iki şeyden çıkmasını sağlayabiliriz. Bak çok seksi bir şey yapacağım şimdi. Şuraya geliyorsun abi. Sen de gel. Aa, sen gel. Gel gel. Bir şey olmaz senden. Sonra senden şuraya. Şunu büyütelim ya. Upgrade edelim. Senden şuraya. Senden şuraya. Başka çıkabiliyor mu? Çıkıyor. Süpersin. Senden şuraya. Senden şuraya. Senden şuraya. Oo, deli gibi yaptım ya. Şu an çalışmayan şu var bak. Hemen şurayla bağlantı kuruyorum. Bu ne işe yarıyor? Bu buradan gidip buraya da gelebiliyor. Şu şeyi de büyütelim. Pipe'ı geliştiriyorum. Gördüğünüz gibi bir şey gelişiyor şu an. O daha fazla taşıma kapasitesi sağlıyor o amcaya. Bu arada ben paralara hiç bakmıyorum da neyse. 1 doların üzerindeymişiz. Hiç bakmadım ha. <clears throat> Şu gitmiş mesela. Hemen bunu bununla birleştirelim. Şunun kalmamış bir şeyi bununla birleştirelim. Bu amcayı da şununla birleştirelim. Seni de şununla birleştirelim. Şurayı bir geliştirelim şöyle.
Güzel. Şu an çalışmayan şu var. Sen de şurayla birleş hemen. İkisi de boşta kaldı çünkü. Şurada da bir yer var ya. Oraya bir bakalım. Eğer doğalgazsa fışkırmasını sağlıyor ki doğalgazmış. Hemen kapat kapat kapat. Oh tamam, doğalgazmış. Onun açık olmasına gerek var. Bak nasıl geri itiyor ya. Bu doğalgazı bir şeyle halledebiliyorduk ya. Neyleydi o? Unuttum valla. Neyse. Yapacak bir şey yok. O doğalgazın bitmesini bekleyeceğim. Heh, bitti. Süper. Petrol akışımı biraz sekteye uğrattı ama olsun. November'dayız. Son aya girmek üzereyiz artık. Peki paramız ne durumda? 22.000. Coşmuşum. Yalnız sattığım yer 40'tan 30'dan alıyordu. Burada 1.5'a yakın para vardı. Şu an eşitlendiler. Tekrar sağa gönderelim hepsini. Evet, bitti zaten. Of, ne güzel kaynak varmış. Toplam normalde çok güzel para kazanmışız. Fakat demin taşırdık ya kaynağı. Fışkırdı mışkırdı. Oradan bize 20.000 dolar ceza yazmışlar. Normalde 25-26 bin dolar kazanmışız. Fakat yani karımız varmış. Kazandığımız para 45 bin ama harcadıklarımız 20 bin var. 25 bin 26 bin dolar karımız varmış. Fakat 20 bin dolar ceza ödediğimiz için 5 bin dolarlık bir karla kapattık. Şöyle grafiklerimiz var. Şurada işte o fışkırma olduğu için büyük bir zarara uğradık. Ama yapacak bir şey yok. Yani ne yapalım? Kaderimiz buymuş. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bayağı uzun sürdü bu video çünkü oyun biraz görüyorsunuz yani. Güzel bir oyun. Çok eğlenceli bir oyun. <clears throat> Ben çok sevdim en azından. Eğer siz de beğendiyseniz Steam'den satın alabilirsiniz. Gerçekten fiyatını bilmiyorum. 30 liraydı galiba ben aldığımda, emin değilim ama o civarda bir şeydir. Hikaye modunda güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkürler. İyi oyunlar. Hoşça kalın.